Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte problem günü. <laughs> Biz bugün sizlerle birlikte problem çözeceğiz. Ben bu problemde çok zor bir problem seçmedim ama yine de güzel bir problem seçmiş bulunmaktayım. Şimdi o zaman problemimi hemen okuyorum. Asansör maksimum 700 kilogram taşımaktadır. Bir parça eşya 275 kilogram olduğuna göre işçilerin ise her biri 85 kilogram gelmektedir. İki parça eşya konduktan sonra kaç işçi asansöre çıkabilir demiş. Ben buraya bir tane yazdım, yani böyle çizdim, planladım bunu. Buraya bir asansör çizdim. Bu asansöre sadece maksimum 700 kilogram binebilirmiş. Bir eşya 275 kilogram olduğuna göre her şey 85 kilogram gelmektedir diyor. Önce böyle planlayalım arkadaşlar. Ondan sonra ilk olarak burada iki eşya dediği için 275 ile 2'yi çarpalım. Ben şöyle 550 bulduk. Şimdi 700 kilogramdan da 550'yi çıkartırsam ne kadar kilogram kaldığını bulurum. 150 kilogram kalıyormuş. Bir de her işçi 85 kilogram gelmektedir. Ben bunu iki türlü yapabilirim ama ben şunu şöyle düşündüm. Yani bunu aslında bölsek de ancak bir kişi binebilir. Çünkü bu zaten bunu bölsek de kalanın bölümü olurdu. O yüzden sadece buna bir kişi binebilir. Bu biraz şaşırtıcı bir problem oldu ama yine de çözmüş bulunmaktayım. O zaman diğer problemimize yarın görüşmek üzere.